Eğitimde eşitsizliklerin çocukların aidiyet duygusu, özgüven ve ilişkilerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir çocuğun gelişimi evde başlıyor ama önemli ölçüde yaşamının büyük bölümünde de toplumun içinde, toplum adına okul ortamında gerçekleşiyor. Başkalarıyla beraber olduğu yerlerde, başkalarıyla beraber olmayı öğrenmek üzerine bir yer okul. Bu işbirliği yapmayı öğrenmek, başkasına yardım etmeyi öğrenmek, yardım almayı öğrenmek ve beraberce hareket etmeyi öğrenmek. Şimdi o zaman okul nasıl bir yer olmalı? Okulun kapsayıcı, güvenli olması ne demek? Okul kapsayıcı ve güvenli olması kendinizi emniyette hissettiğiniz, kimsenin size bilerek zarar vereceğini, bilerek bir yanlış yapacağını düşünmediğiniz bir yer. Bundan şüpheye düştüğünüz zaman kendi güvenliğinizden, bu güvenlik duygusal güvenlik, fiziksel güvenlik ve sosyal güvenlik. Yani ben ben olduğum için, ben bir fikrimi söylediğim için ya da ben bir konuda değişik bir soru sorduğum için bundan dolayı dışlanır mıyım, yargılanır mıyım endişesini taşımaya başladığınızda bu sadece o konuyla sınırlı kalmıyor. Birçok alanda dıştan gelecek etkilere kapanmaya başlıyorsunuz. O nedenle sosyal duygusal gelişmeye fırsat veren okul iklimleri sadece mutlu olma, iyi hissetme gibi bir sonuçtan ziyade hepimizin çok önemsediği öğrenme, bilgi kazanma ve bilgi üretme ve geliştirme işlevine de uygun bir ortam sağlıyor. Okul iklimi projeleri, okulların sosyal duygusal iklimini çocukların, öğretmenlerin, velilerin, idarecilerin hepsinin toptan gelişimine ve kendilerini güvende hissederek birbirleriyle bilgi ve deneyim alışverişine imkan verecek hale getirilmesi, bunu gerçekleştirmek amaçlı projeler.